Merhaba arkadaşlar, bu yeni videomda Netflix dizileri arasından ilginize ve zevkinize uygun en iyi dizileri seçmenizi kolaylaştırabilmek için en iyi Netflix dizilerini sizler için derledim. Gelmiş geçmiş en iyi Netflix dizilerinin tamamını bu videoda bulabilir, ilginizi çeken içerikleri hemen izlenecekler listenize ekleyebilirsiniz diyor ve hemen dizilere geçiyorum. The Serpents. Gerilim dolu dakikalara hazırsanız, The Serpents tam size göre. Charles Sobhraj isimli seri katilin yaşamını konu alan dizide 20 gezginin cinayetinden sorumlu olan Sobhraj'ın hakkında arama emri vardır, peki yakalanabilecek midir?
He robs, kills, forges victims' passports.
He's the man known as the Serpent, Asia's most notorious killer.
You are a killer too.
Good Girls. Ekonomik zorluklar ile mücadele eden üç kadın, artık her şeyi bir kenara bırakmaya ve büyük risk almaya hazırdır. Banliyöde yaşayan bu üç anne, süpermarket soymaya kalkışırlar ve olaylar akıl almadık bir şekilde ilerler.
Those bonds become frayed as they figure out these really serious life-threatening problems.
The relationships with these women is so loving because they really are all sisters.
Really important for the audience to feel for the characters.
It's never been a more
House of Cards. Yayınlandığı ilk günden bugüne ilgiyle takip edilen House of Cards, Oscar ödüllü oyuncu Kevin Spacey'nin muhteşem performansıyla ön plana çıkıyor. Başkan olmak için hırslı ve zorlu bir mücadelenin içinde olan Francis Underwood'un çalkantılı yaşantısına tanık olacağınız dizinin ilk iki sezonun yapımı için Netflix tam 100 milyon dolar harcamış. When They See Us. Gerçek bir hikayeden uyarlanan When They See Us, tecavüzle suçlanan Harlemli 5 gencin hikayesini ele alıyor. 1989'un bahar mevsiminde başlayan hikaye, 2002'de beraat etmelerine kadar geçen 13 yıllık sürede geçiyor. IMDb puanı en yüksek Netflix yapımlarından biri olan bu mini dizinin pek çok ödül almış olduğunu da söylemeden geçmeyelim.
Of these
They are guilty.
This is my life.
I don't think we should admit to something that we didn't do.
Okay, we keep fighting.
Borgen. Politik dramalardan keyif alıyorsanız, Borgen'i mutlaka izlemeniz gereken Netflix dizileri arasına eklemenizi tavsiye ediyorum. Danimarka'nın ilk kadın başbakanı olan Birgitte Nyborg'un hikayesini anlatan Borgen, Nyborg'un elde ettiği güçle birlikte hayatının nasıl değiştiğini anlatırken, gücün insanları nasıl değiştirdiğini de gözler önüne seriyor.
Jeg kan godt love dig for, at du får kamp til stregen, Birgitte.
Altered Carbon. Bir çizgi roman uyarlaması olan Altered Carbon, insanların ruhlarını ve karakterlerini yeni bir bedene entegre edebildikleri alternatif bir evrende geçen olayları konu alıyor. Takeshi Kovacs isimli bir asker kendi timi içinde hayatta kalabilen tek kişi olur ve zihni bir buza hapsedilir. Takeshi'nin yüzyıllarca donmuş şekilde duran zihninin beden bulabilmesi ancak çözülmesi çok zor bir cinayeti aydınlatması karşılığında mümkün olacaktır. Mesih. İlk olarak Orta Doğu'da ortaya çıkan, Mesih olduğunu ilan eden ve geniş bir takipçi kitlesi tarafından mucizeler yarattığına inanılan bir adamın hikayesini anlatan Mesih, gizem dolu bir hikaye. CIA tarafından araştırılan ve zamanla uluslararası ilgi toplayan bu adamın gerçek Mesih mi, yoksa bir sahtekar mı olup olmadığı ise dizi boyunca sorgulanan ve farklı açılardan ele alınan bir konu.
This is bigger than what you can imagine.
Parfüm. Patrick Süskind'in aynı adlı romanından uyarlanan Perfume filmiyle benzer bir kurguya sahip olan bu dizi, dünyanın en güzel kokusunu yaratmak için cinayetler işleyen bir seri katilin hikayesini konu alıyor. Koku bezleri alınmış genç bir kadın cesedinin bulunmasından sonra alarma geçen dedektifler, elde ettikleri ipuçlarıyla kendilerini bölgedeki bir yatılı okulda bulurlar. Dedektiflerin amacı daha fazla cinayet işlenmeden işaretleri takip ederek bir an önce katile ulaşabilmektir.
Ein Parfum, das macht, dass einen jeder liebt.
Vor wem haben Sie am meisten Angst?
Freud. Freud, psikanalizin kurucusu Sigmund Freud'un, 1880'lerin Viyana'sında bir dizi cinayeti çözmek için çalıştığı gençlik yıllarını işleyen bir dizi. Yayınlandığı ilk günden bu yana çeşitli tartışmalara konu olan dizi, Freud'un gençlik yıllarına ışık tutarken gerçek hikayeye bir miktar kurgu da ekliyor. Viyana'daki kaybolma ve cinayet vakalarını çözmeye çalışan ekibe dahil olan genç Freud'u izleyeceğiniz bu dizi, aslında bir biyografiden çok bir suç dizisi kategorisinde görülüyor.
Alles, was darin wohnt. Alle. Sie machen uns Angst.
Sie machen uns krank. Sie machen uns hysterisch.
Lamante. 25 yıl önce Lamante lakaplı bir seri katilin işlediği bir dizi cinayetin aynı kurguyla tekrar ortaya çıkmasını konu alan 6 bölümlük bu kısa polisiye dizisi, Netflix'te izleyebileceğiniz Fransızca içeriklerden biri. Cinayetlerin çözülmesine yardımcı olabilecek kilit isim Jean Deber uzun yıllar hapistedir ve yalnızca oğlu Damien ile konuşmak şartıyla polise yardımcı olmayı kabul eder. Dedektif Damien çocukluğundan beri hiç iletişim kurmadığı annesiyle bu şekilde karşı karşıya gelir. Bir taraftan cinayetlerin ardındaki sırrın adım adım çözüme ulaşmasını soluksuz izlerken bir taraftan anne ve oğlu arasındaki dramatik ilişkide kendinizden bir şeyler bulabileceğinizi söyleyebilirim. Videomu sonunu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diziler hakkındaki görüşlerinizi ve tavsiye etmek istediğiniz dizileri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.